Arkadaşlar merhaba, ben Kübra Hoca. Bugün sizlerle üslü sayılar konusunu işleyeceğiz. Bu konu üniversite sınavında da direkt karşımıza çıktığı gibi bazı önemli konuları da temel oluşturduğu için iyi bilinmesi gereken bir konu. Hemen başlayalım. N adet A sayısının yan yana çarpılmasıyla A üzeri N sayısı elde edilir aslında. Burada bundan bahsediyor. Bunu bununla karıştırmamalıyız. Mesela N tane A dediğine bir örnek verelim. üç tane ikiyi yan yana toplayalım. Bunların toplamı biliyorsunuz ki altıdır. Biz bunu bununla temsil edersek aslında üç tane ikinin toplanması üç ile ikinin çarpılması anlamına geliyordu hatırlarsanız. Bunu üslü sayıya uyarlayabilirsiniz. Mesela üç tane ikinin yan yana çarpılması iki üzeri üç ifadesini bana verir. Bunu da çarptığınızda sekiz olarak elde edersiniz. Bununla bunu karıştırmamalıyız. Dikkat edelim. Şimdi üslü sayıların bazı özelliklerini görelim. Bu özellikler bizim için çok önemli. O yüzden iyi anlamamız lazım. Eğer taban sıfır değilse her sayının sıfırıncı kuvveti birdir diyoruz. Tabi burada dikkat etmemiz gerekir. E, şuradaki ayrıntılara. Pozitif sayıların tüm kuvvetleri pozitif, negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri ise negatiftir. Tabii ki bazı kıstaslar var. Örnekte görelim. ikinin beşinci kuvveti zaten beş tane ikinin yan yana çarpılması demektir. Pozitif olduğu zaman zaten hiçbir işaret değişikliği yok. Ama negatif de parantezin dışında bir çift kuvvet varsa o zaman dikkat edin, ben bunu artı dörde çevirebilirim. ikinin karesi dört olduğu için. Ama tek kuvvetlerde dikkat edin. Benim bu eksiden kurtulma şansım yok. Fark ettiyseniz bunlar aynı. Aynı zamanda buradaki en önemli şey şu. Bizim eksi ikinin karesiyle şu eksi ikinin karesi birbiriyle aynı değildir arkadaşlar. Burada parantezin dışında olduğu için bu eksi kaybolur. Ama bu parantezin içerisinde olduğu için bu başına buyruktur. Bu tek başına ayrıdır. ikinin karesi dört gelir. Ama bu eksi ortadan kaybolmaz. Böylelikle biz dört eksi dörde eşit demiş olursak hata yapmış oluruz. Yani bunlar birbirine eşit değildir. Parantez dışı veya içi hayati önem taşımakta. Buna dikkat edelim. Bir tane örnek görelim arkadaşlar. Bu örnekte dikkat edin tabana. Bu tabanda şu tabanın sonucu ne olursa olsun parantezin dışında sıfırıncı kuvvet, şuranın pozitif ya da negatif olması da artık beni ilgilendirmiyor. Çünkü parantezin dışarısında sıfır. O halde buraya her sayının sıfırıncı kuvveti, buranın sıfır olmadığını bildiğim için bir diyebilirim. Aynı şekilde buraya da ne diyebilirim? bir diyebilirim. Dikkat edin, aynı şey burası için de geçerli. Bu işlemleri yaparsanız cevabımız eksi bir yani Edirne olmuş olur. Devam edelim.
Kafamıza iyice yerleştirmek açısından şundan da bahsedelim. Biraz önce parantezin hayati önem taşıdığından bahsetmiştik. Parantezin dışında değil içinde. O yüzden o eksiden kurtulamayacağım. beşin karesi beş çarpı beşten yirmi beş yapacak. Dikkat edin. Ee, tamam parantez var zaten ama şu tek kuvvet olduğu için onun pek de bir ehemmiyeti kalmadı. ikinin beşinci kuvveti eksi ikinin beşinci kuvveti eksi otuz iki olmuş olur. beş tane eksi ikinin yan yana çarpılmasından bahsediyor. Devam edelim. Burada da yine bir şey fark etmeyecek. Tek kuvvet olduğu için çok da aslında dikkat etmemize gerek yok. İşaretle ilgili bir sıkıntımız yok. Yine eksi olacağız. otuz iki. Dikkat edin, çift kuvvet dışarıda olduğu için bu eksiği artıya çevirecek. beşin karesi yirmi beş yapacak. Üst kısmı düzenleyelim. Şurada eksi eksi artı gelecek. Eksi yirmi beş artı otuz ikiden artı yedi. Eksi otuz iki artı yirmi beşten eksi yedi. Bunları düzenlersek eksi bir olduğunu görürüz. Devam edelim. Burada görmüş olduğunuz özellik birçok soruda faydalanacağımız özelliklerden bir tanesi. Kuvvetin kuvveti alındığında o kuvvetler yer değiştirebilir ya da çarpılabilir. Mesela iki üzeri üçün karesinden bahsedelim. Bunlar isterse yer değiştirebilir. Çünkü çarpmanın, çarpma işlemi olduğu için burada çarpmanın değişme özelliği olduğundan yerlerin değişmesinin bir önemi yoktur. iki üzeri altı olarak hesaplamış oluruz. Başka bir özelliğe geçelim. Yine hayati derecede önemli bir özellikten bahsedelim. Özellikle zaten şu genel ifade olduğu için bunun üzerinden konuşacağım. Buradaki eksi sizin bunu çarpma işlemine göre ters çevirmenizi söyler size. Yani mesela iki üzeri eksi üç sayısını düşünelim. Bunu çarpmaya göre ters çevireceğim. Sonra bunun üçüncü kuvvetini almış olacağım. Buradaki eksinin tek esprisi arkadaşlar bunun ters çevrilmesi. A bölü B'nin B bölü A olması. Birinci kuvveti olduğu için burada hani üzeri bir yazmadık ama aslında B bölü A'ya eşit olduğunu biliyoruz. Yani mesela iki bölü üçün eksi birinci kuvveti aslında üç bölü ikinin birinci kuvvetine eşittir ama zaten birinci kuvveti olduğu için yazma ihtiyacı duymayız. Bunun dışında örneğin iki bölü üçün diyelim ki eksi ikinci kuvveti istensin. Arkadaşlar buradaki eksiden dolayı yerlerini hemen şöyle değiştirdim. Karesini aldım. üçün karesi dokuz, ikinin karesi dört şeklinde bunu çözmüş olurum. Bunu birçok soruda kullanacağımız için önemlidir. Buna dikkat edelim.
Üslü sayılarda toplama çıkarma nasıl yapılır? Tabanları aynı, üstleri birbirine eşitse normal bir şekilde toplama işlemi yapabiliriz. Dikkat edin, üç tane, iki tane toplamış, beş tane, bir tane çıkarıyoruz. Bunu istersek ortak paranteze alma yoluyla da yapabiliriz. A üzeri x'in yanında üç var. A üzeri x'in yanında iki var. A üzeri x'in yanında görmediğim bir bir var. Önünde de eksi var. Bu işlemi yaparsanız beşten bir çıktı, dört tane a üzeri x diyebilirsiniz. Ya da normal bir şekilde hepsinin aynı olduğunu görüyorsanız toplayabilirsiniz. Birçok soruda ortak parantez almayı kullanacağınız için burada da elimizin alışması lazım. Buna dikkat edelim. Devam edelim. Çarpma işlemi nasıl yapılır? Bunu da görelim. Çarpma işlemi arkadaşlar dikkat edin. Tabanları aynıysa üstleri toplayabiliriz. İsterseniz bir tane ispatlı örnek yapalım. Aklımıza yer etsin iyice. Örneğin ikinin üçüncü kuvveti ile ikinin karesini hesaplayalım. Bunun iddiası bunların üstlerinin toplanmasıyla elde edilen sonuçtur diyor. Biz de hesaplayalım. Bunun ikinin beşinci kuvvetinin aslında beş tane ikinin yan yana çarpılması olduğunu biliyorsunuz. Buradan otuz iki bulursunuz. Zaten şurada bile bunun anlamı üç tane ikinin yan yana çarpılması, bunun anlamı iki tane ikinin yan yana çarpılması ve totalde gerçekten beş tane ikinin yan yana çarpılması olduğunu görürsünüz. Onun dışında eğer tabanlar farklıysa diyor ama üstler aynıysa bunları çarpabilirsiniz, ortak kuvveti yazabilirsiniz. Burada şunu söyleyebiliriz o zaman örnek olarak. Mesela iki üzeri iki, üç üzeri iki. Bakın tabanları farklı ama ben bu küçük sayı olduğu için hemen hesaplayalım. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dört kere dokuz, otuz altı yapmış olur. Gerçekten buradaki ifadeye eşit mi? Onu görelim. iki çarpı üç altı olur. altının ortak kuvveti iki karesi. Bu da gerçekten otuz altı yapar. Demek ki ben bu özelliği de gönül rahatlığıyla kullanabilirim. Diğer özelliklerimize geçelim. Bölme işlemimize bakalım. Bölme işleminde de tabanlar aynı iken üstlerin çıkarılması gerektiğini söylüyoruz. Ama isterseniz şurada görelim. Aslında şurası, şu ifade a üzeri x çarpı bir bölü a üzeri y şeklinde yazılabilir biliyorsunuz. Ve şu ifadenin aslında biz a üzeri eksi y şeklinde yazılabileceğini de öğrenmiştik özelliklerimizden bir tanesinde. Çünkü bu ne demekti buradaki eksi? Bunu çarpmaya göre ters çevir, kuvvetini al. Gerçekten de bunu çarpmaya göre ters çevirirseniz bir bölü a üzeri y olduğunu göreceksiniz. Aslında ben o zaman buraya bunu yazabilirim. Çarpma işleminden ötürü tabanlar aynı iken üstleri toplarım. Tabii burada işaretleri farklı olduğu için çıkarmak zorunda kaldım. Gerçekten de buna eşit olduğunu gördüm.
Sadece küçük bir ispat gibi bir şey yapmış olalım. Normalde gördüğünüzde tabanlar aynıysa üstleri çıkarmalıyız diyebilirsiniz. Bir pratiklik olarak da buradaki işareti yukarıya zıt olarak çıkarabilirsiniz diyebilirsiniz. Şundan ötürü aslında yapılabilir. Çarpma işleminde olan özelliklerden bir tanesi buydu. Tabanlar farklı ama üstler aynıysa bunları aynı parantez içerisinde yazabilirsiniz demiştik. Ee, ayrı bir şekilde e, örnek verelim isterseniz. ikinin karesi, üçün karesi için diyor ki iki bölü üçün karesi şeklinde yazarsanız aynı sonuçları bulursunuz. Doğru mudur? Gerçekten doğrudur. İkisinde de dört bölü dokuz sayısını elde edebiliyoruz. Devam edelim başka özelliklerimize. Taban sıfırdan farklı iken ve a bir ve eksi birden farklı iken eğer böyle bir denklem varsa buna üslü denklemler başlığı adı altında da konu diyebiliriz aslında. Tabanlar aynıysa bunların tamamen eşit olabilmeleri için üstlerinde eşit olması gerekir. Mantıken zaten böyle söylememiz gerekiyor. E, neden bir ya da eksi bir değil? Çünkü biliyorsunuz ki birin her kuvveti birdi. Eksi birin de çift kuvvetleri artı birdi. Tek kuvvetleri eksi birdi. O yüzden e, burada bunu, bunu uygulayamam. O yüzden bunların birbirinden eksi bir ve birden farklı olması gerekir. Devam edelim. İsterseniz az önce bahsettiğimiz özelliğin bir tane örneğini yapalım. Dikkat edin, iki n tane iki üzeri eksi n varmış. bir bölü dört. Zaten dört ve iki arasındaki ilişkiyi kurabilirsiniz. İsterseniz iki üzeri eksi n yerine bir bölü iki üzeri n diyebilirsiniz. İsterseniz bir bölü dördü ikinin eksi ikinci kuvveti olarak yazabilirsiniz biliyorsunuz. Ben iki üzeri eksi iki olarak yazayım. Bunun üzerinde dokuz var, dikkat edin. Şimdi hesaplayalım. Arkadaşlar burada iki n tane iki üzeri eksi n'nin çarpımından bahsediyorsa aslında ne vardır burada? iki üzeri eksi n'den kaç tane varmış? iki n tane var. Kuvveti ne yapıyorduk? Üste yazıyorduk adedi. Şimdi ne yapabiliriz? Bunların birbirine eşit olduğunu söylüyor. Kuvvetin kuvveti alındığı için o kuvvetlerin ne yapılması lazım? Çarpılması lazım. iki üzeri eksi on sekiz. E bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Biraz önce öğrendik. Bunların tabanları aynıysa eşit olabilmeleri için bunların tamamen üstlerinde ne olması lazım? Eşit olması lazım. Eksi iki n kare eksi on sekize eşit. N kare burada eksi ikiye bölerseniz her yeri dokuz olur. N buradan bir üç gelir. Karesi dokuz olan. Bir de eksi üç olur. Dikkat edin, burada adetten bahsettiği için bunu alamam. Kimi almak zorundayım? üç almak zorundayım. Cevabım kaç olur? üç olmuş olur.
Yine önemli özelliklerimizden bir tanesini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu özellik önemli çünkü kuvvetin tek ya da çift olmasıyla ilintili olan bir şey. Tabanlar aynı iken üstlerin eşitlendiğini görmüştük. İki denklem eşitse birbirine diye. Burada tabanlar birbirinden farklı, dikkat edin. Sadece kuvvetleri e, aynı görünüyor. Öyle gözüküyor şu an. E, biz de bunların eşit olabilmeleri için A ile C'nin birbirine ne olması gerektiğini söylüyoruz. Eşit. Bu çiftken de olabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Tabii sıfırdan farklı olacak. Sıfır olursa çünkü zaten her sayının sıfırıncı kuvvetinin bir olduğunu bildiğimiz için sıfır üzeri sıfır hariç e, bunu çözmemize bile gerek kalmazdı. Burada dikkat edin, aslında şundan bahsediyor. Bu A ile C eşittir ama biri mutlak değerci düşünülür. Yani birinin e, hem artılı hali hem de neli hali düşünülür, eksili hali düşünülür. Biz burada bunu yapmaya çalışacağız. Şimdi e, bir tane örnek çözelim isterseniz. Daha iyi otursun. Dikkat edin, burada bunlar arasında bir ilişki kurmam gerekir. Şu an iki eksi A ile otuz iki arasında bir bağlantı kuramadım ama bu beş sayısı bana kopya verdi. Aslında eksi otuz iki, eksi ikinin biliyorsunuz ki beşinci kuvveti. Dikkat edin, bu beşler tek olduğu için bunların sadece tabanlarını direkt olarak eşitlememde bir mahsur yok. Dikkat edin, burada ne oldu? A'yı yalnız bırakalım. Eksi ikiyi bu tarafa alalım. Ne olmuş oldu A buradan? iki artı ikiden dört olmuş oldu. Bizim burada özellikle teklik ya da çiftliğe bakmamızın sebebi aslında şudur arkadaşlar. Aslında dersin başında da söylemiştim. Dikkat edin, ikinin karesiyle aslında eksi ikinin parantez karesi birbirine eşittir. Yani biz burada şunu da söyleyebiliriz. Bu iki denklemin birbirine eşit olabilmesi için demek ki şu tabanlarla ilgili ya aynı olmaları lazım bunların, ya ikiye iki olmaları lazım, ya da biri diğerinin nelisi olması lazım, eksilisi olması lazım. Bu yüzden aslında tek ya da çiftliğe dikkat ediyoruz. Çünkü çift kuvvetlerde bu eksi neye dönüşüyordu? Parantezin çifti olursa artıya dönüşüyordu. Aslında burada bu yüzden teklik ya da çiftliğe bu kadar önem veriyoruz. Tekse zaten işaret korunduğu için bir sıkıntı yok. Direkt eşitliyoruz. Ama çiftse hem direkt eşitliyoruz hem de birini eksiyle çarpıp öyle eşitliyoruz. Yine önemli bir özellikten bahsedelim arkadaşlar. A ve B aralarında asal olmak üzere aynı tabandakilerin kuvvetlerini dikkat edin, böyle dörtlü bir şekilde işlem verirse ya da dört veya daha fazla altı, yedi burada da olabilir. Çünkü bunlar arasındaki bağlantılara dikkat edeceğiz biz sadece. Kuvvetleri dikkat edin, oranlamışız. Bu kuvvetlerin oranları birbirine eşit olur diyor. Bununla ilgili bir tane örnek çözelim, daha net anlaşılsın.
Evet arkadaşlar, burada isterseniz önce biz bu yirmi beşi beşin karesi olarak yazalım. Belki işimize yarar, ikinin altıncı kuvveti olarak yazalım. Normal şartlarda sadece elimde iki üzeri a beşin karesi ya da iki üzeri altı yine beşin b'inci kuvveti olsaydı direkt ikilerin kuvvetlerini ve beşin kuvvetlerini oranlayacaktık. Burada üçlü verdiği için biraz daha dikkatli olacağız. Dikkat edin, yedinin kime eşit olduğunu aslında söylemiş bu. Ben bunu gidip burada yerine yazabilirim. Nasıl? Yani yedi yerine beş üzeri b yazacağım. Dikkat edin. Bunun üzerinde c var. Bunun iki üzeri altı olduğunu söylüyor. Şimdi biz şunu biliyoruz. Kuvvetin kuvveti alındığı zaman bunlar çarpılacak. Bize ne lazım aslında? A çarpı B çarpı C lazım. O zaman biz de onu elde edebilecek şekilde uğraşalım. Bunun her iki tarafının A kuvvetini alalım. Şimdi arkadaşlar ben her iki tarafın A kuvvetini alırsam bunların çarpılacağını biliyorum. Ne olacak orası? beş üzeri A çarpı B çarpı C olacak. Burada bunları da çarpabilirim ama dikkat edin burada bir şey yakaladım. Şurada iki üzeri A neydi? beşin karesine eşitti. O zaman ben bu altı ile A'nın yerini değiştireyim önce. Yani şöyle yazayım onu önce. A üzeri altı diye yazayım. Bu iki üzeri A yerine dikkat edin. beşin karesi yazalım. beşin karesinin altıncı kuvveti. Şimdi dikkat edin. Şurası zaten düzgün düzenlemiştik. Kuvvetin kuvveti alındı. beş üzeri on iki oldu. Dikkat edin tabanlar aynı oldu. Üstler de aynı oldu o zaman. Denklem oldu çünkü. Benden zaten A B C çarpımını istiyordu. Cevabım gerçekten ne olmuş oldu? on iki olmuş oldu. Bunlara lütfen dikkat edin. Arkadaşlar burada A üzeri X'in B üzeri Y'ye, A üzeri Z'nin B üzeri T'ye eşit olduğunda oranlama işlemi yapacağımı biliyorum ama bir tane küçük bununla ilgili de bir örnek verelim. En azından formülün de ne olduğunu görmüş oluruz. Mesela iki üzeri x üç üzeri dört verdi. iki üzeri dokuz üç üzeri x verdi. Biz bunları hesaplarken arkadaşlar dikkat edin. Kuvvetleri birbirine oranlayacağız. Buradaki tabanlara dikkat edin. İkiler kendi arasında oranlanacak. Üçler kendi arasında oranlanacak. İçler dışlar çarpımı yaparsanız bunun otuz altı olduğunu bulursunuz. Burada x'in altı ya da eksi altı olduğunu söylersiniz. Bu da en azından formülün nasıl uygulandığını gösterir ama az önce çözdüğümüz sorular daha e, sorulası sorulardır bilginize.
Gelelim son örneğimize arkadaşlar. Son örnek önemli bizim için. Buradaki özellik çokça karşımıza çıkacak. Burada kuvvetin bir olması için uğraşmam gerekiyor. Burada ne zaman kuvvet bir olur? Dikkat edin, her sayının sıfırıncı kuvveti bir olduğu için bunu kullanabilirsiniz ama tabanın ne olması gerekiyor arkadaşlar? Dikkat edin. Sıfırdan farklı olması gerekiyor. Yani birin her kuvveti bir olduğu için bu da benim için doğrudur. A'nın eksi bir olması ama x'in de çift kuvvetlerinin olması biliyoruz zaten. Eksi birin çift kuvvetleri artı bir olduğu için bunu söyleyebiliriz. Şimdi bunun sayısal örneğinden bahsedelim. Evet, günün son sorusuna bakalım arkadaşlar. Evet, bir sayının sonucunun bir olabilmesi için neler gerekiyor az önce konuştuk. Ya tabanı birdir de her kuvveti bir olmuştur, ya tabanı eksi bir ve kuvveti çifttir de bir olmuştur, ya da kuvvet sıfırdır da bir olmuştur. Şimdi hepsini düşünelim. X kare artı üç sıfır olursa sıfırıncı kuvvet bir olur dedik. Yalnız burada karesi eksi üç olan bir sayı çıktı. X bir reel sayı olduğu için bana buradan ekmek çıkmadı. O zaman ikinci adımımıza geçelim. X kare eksi dokuz bir olabilir. O zaman x kare dokuz artı birden on gelir. Karesi on yapan sayılar kök on ya da eksi kök ondur. Burada bu taban bir olduktan sonra kuvvetin ne olduğu önemli olmadığı için bunları kontrol etmemize gerek yok. Şimdi bir ihtimalimiz daha vardı. X kare eksi dokuzun eksi bir olma ihtimaliydi. X kare buradan sekiz yapar. X de iki kök iki ya da eksi iki kök iki yapar. Ama biz şimdilik şununla ilgileneceğimiz için şu kuvveti kontrol edeceğiz çünkü. Eksi bir ne zaman sağlardı? Kuvvet çift olduğu zaman sağlardı. Kuvvete yerine yazarsanız şurası sekiz yapar x kare. sekiz artı üç de on bir tek sayı olduğu için eksi birin üstünde tek kuvvet olmuş olur ve cevabı eksi bir olmuş olur. O yüzden bana buradan da ekmek çıkmadı. Sadece şunlar benim istediğim şeyi sağladı. Bunların çarpımını istiyor. Kök onla eksi kök onu çarparsanız eksi kök yüz gelir. Eksi kök yüz de biliyorsunuz ki eksi on yapar. Yani Edirne olmuş. Arkadaşlar gelelim üslü eşitsizliklere. Bunlarda ne yapacağız? Aslında iki şey var. Eğer taban birden büyükse kuvvet alındıkça sayı büyür, kuvveti büyüdükçe. sıfır ile bir arasındaysa taban, o zaman da sayı gittikçe küçülmüş olur. En basit örnek de iki sayısını düşünün mesela. ikinin kuvvetlerini arttırdıkça sayının değeri de artıyor. Ama mesela bir bölü ikiyi düşünün. bir bölü iki kare alalım mesela. bir bölü dört yapar. bir bölü ikinin küpünü alalım mesela. bir bölü sekiz yapar. bir bölü sekiz, bir bölü dörtten daha küçüktür. Çünkü daha çok parçalanmıştır bir. O halde biz ne diyeceğiz? Eğer sıfır ile bir arasındaysa, birden küçükse buradaki eşitsizlik yön değiştirecek. Ama eğer birden büyükse eşitsizlik korunacak. Örnek yazmışız bir tane, onu çözelim. Taban fark ettiyseniz birden büyük. Direkt ben üç x eksi üçün x artı dokuzdan küçük olduğunu söyleyeceğim. iki x küçüktür on iki, x de küçüktür altı deyip sonucu bulmuş olacağım. Bir de ikinci öncüle uyan bir örnek yapalım arkadaşlar. Aslında arkadaşlar burada üç bölü beş ya da yirmi beş bölü dokuzu birbirine benzetebiliriz. Hatta üç bölü beş ile uğraşmak istemiyorsak bunu beş bölü üç, bunu da beş bölü üçün karesi olarak yazabiliriz ve böylelikle birden küçük ya da büyüklükle de uğraşmamış oluruz. Ama ben şimdi biraz önce bahsettiğim şeyi burada nasıl uygulayacağımızı anlatacağım için bunu normal üç bölü beş cinsinden yazmaya çalışacağım. Bu aslında arkadaşlar üç bölü beşin eksi ikinci kuvvetidir biliyorsunuz. Bunun x eksi dokuzuncu kuvveti alınmış. Kuvvetin kuvveti alındığı için çarpılır, çarpalım. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. üç bölü beş sıfır ile bir arasında bir sayıdır. Bu yüzden kuvvet alındıkça sayı küçülür. Bunun büyük olması durumu mu söz konusu olur o zaman? Kuvvet daha büyükmüş ki sayı ne olmuş arkadaşlar gittikçe küçülmüş. Demek ki iki x eksi üç büyükmüş eksi iki x artı on sekizden. Eksi iki x'i buraya alalım. dört x yapar. Eksi üçü buraya alırsak yirmi bir yapar. X yirmi bir bölü dörtten büyük olmuş olur. Bunu sağlayan en küçük tam sayıyı bana soruyor. Burada dikkat ederseniz yirmi biri dörde böldüğünüz zaman beş virgül gibi bir sayı çıkacak arkadaşlar. Bunun en küçük olmasını istiyorum. Yani beş virgül bir şeyden büyük olan ilk sayı ne vardır arkadaşlar? altıdır. Demek ki en küçük tam sayımız bu soru için altıymış. Geldik ondalık sayıların üslü gösterimine arkadaşlar. Burada bize bilimsel gösterim olarak da bunu söylerler. Şimdi biz burada şuna dikkat edeceğiz. Virgülden sonra kaç tane basamak varsa o kadar üst alacağız. Geriye doğru alacağız. Dikkat edin. Geriye doğru alıyorum çünkü bu A bölü ne demektir arkadaşlar? bin demektir. A bölü bin de nedir? A bölü on üzeri üç demektir. Siz bunu üste alırsanız on üzeri eksi üç olmuş olur. Yani bu gelir.
Bunun dikkat edin, virgüllü bir şey değil bu zaten. Mesela beş bin gibi bir sayı, elli bin gibi bir sayı. Ne olacak arkadaşlar? Kaç tane sıfır varsa üstte yazacağız. Eğer virgüllü ise o zaman geriye doğru çalışmış oluyoruz. Yani geriye doğru bölmüş oluyoruz. Bine bölmüş oluyoruz mesela burada. Onun dışında mesela sıfır virgül on ikiyi düşünelim. Ben bunu on iki çarpı on üzeri eksi iki olarak yazabilirim. Aslında virgülden sonraki adet bana onun üzerine kaç tane sayı yazacağımı söylüyor. Eksi anlamında. O yüzden bu anlamda önemli. Dikkat edin, şu iki yüz otuz bu hale nasıl geldi? Burası yirmi üç çarpı on demek biliyorsunuz. on üzeri bir. on üzeri bir ile on üzeri dördü çarparsanız on üzeri beş gelmiş olur. Bilimsel gösterim olarak genelde e, yine dediğim gibi şıklarda hemen gidebilirsiniz. Üstünde oynama yapabilirsiniz. Burası aslında nedir arkadaşlar? Dikkat edin. yüz kırk üç sıfır virgül yüz kırk üç çarpı on üzeri eksi üçtür aslında arkadaşlar. Bakın ben ne yapmışım? Bir basamak bu tarafa kaymışım. E, bu tarafa kaydıysam demek ki ne olmuşum ben aslında? on üzeri eksi ikiye gitmişim artık. Ona dikkat edin. Aynı şeyi burada yer alan sorumuz için yapacağız. Dikkat edin. Burada arkadaşlar yukarıda yaptığımız işlemin aynısını aslında yapabiliriz. Yani yüz yirmi altı çarpı on üzeri, dikkat edin kaç tane basamak var virgülden sonra? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. on üzeri eksi yedi. Burada dikkat edin. yüz yirmi altı çarpı on üzeri aslında ne var başlangıçta? iki var. Bir de on üzeri eksi n var. Şimdi burada önemli olan nokta arkadaşlar, bizim bunların düzenli bir şekilde yazabiliyor olmamız. on üzeri eksi yedi, dikkat edin. Tabanlar aynıysa üstleri toplanıyordu. Eksi iki eksi n. Tabanlar aynı, eşit diyor. Üstleri de o zaman eşitlemeliyiz. Eksi yedi eşittir. Eksi iki eksi n yapar. Eksi n'i buraya alalım n. Eksi yediyi buraya alalım. Eksi iki artı yediden n'imiz ne yapmış olur? beş yapmış olur. Bilimsel gösterim dediğimizde bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.